Merhaba, 7 Days modunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben şu yukarı komple kapattım. Tamamen kazdım, kırdım, yıktım. Bir şeyler yaptım. Şöyle göstereyim. Buraları zaten yapmıştım. Yukarıyı da komple yaptım. Burayı bile bile kırmadım şimdilik. Bu aşağıda ışık var diye. İçerisi iyice kararmasın. Üzerimde biraz odun var ama bu kırma işini daha sonraya bırakalım. Bisikletimiz bu tarafta. Şurada toparladığımız malzemeleri de şöyle bıraktık mı? Bal üzerimizde dursun. Siz de şuraya gönderdik. Bunu üzerimize takarız ama şu an çok bir gerek yok. Bir tane yer çok bir şey ifade etmez bize. Level'ımız 2 tane varmış. Ne verebiliyoruz bakalım bir kuvvetten. Şimdi yük katırı verebiliriz. Bu yük katırın full buff'ta bize fiziksel hasar yok sayma özelliği var. %25. Güzel olabilir. Onun haricinde bu neymiş? Hellraiser. Ben bunların bir çevirisine bakayım. Önemli bir şeyse ona da verebiliriz. Burası biraz korkutucu bir yere benziyor. Kapıyı açtın, cehennem kapısını araladın falan. Biraz sıkıntılı. O zaman kuvveti kesin fullleyeceğiz. Yani 69'lu madenci ana damar. Yük katırı da vereceğiz. Kesik namluya da vereceğiz. Buraya da vereceğimize göre burası hepsi 10 seviye kuvvet taşınıyormuş. Evet. Yavaş yavaş buradan yürüsek mi yoksa şimdilik idareten başka bir şeylere vermeye başlasak mı? Doğuştan karizmatik değil, zeka uzmanlığı. Aslında fotoğraf ve hafıza da iyi olur ama kitapları erkenden bitirip çıkan kitapların hepsini hurdaya çıkartırsak o da güzel olabilir. Buradan devam edeceğim. Gidelim şimdi görevimizi alalım. Açlığımız var. Susamışız. Onlarla bir halledelim buradan. Görevimizi alalım. Göreve gidelim bakalım. Başlatmadan şu otobüse, araca bir bakalım. İçeri şöyle toplayalım. Çok fazla içeri girmeden. Araç kitabı. Küçük motosiklet için az kaldı galiba. Ama ondan önce çalışma tezgahı lazım. Sen ölürsün. Teşekkürler. Başlattık bakalım.
Orada bir tane daha spawn olması lazım. İnşallah bug'a girmez. O nereden geliyor? Bunda da aşırı derecede tohum falan görünüyor ama yine tarla marla işine gireceğiz gibi duruyor. İçeriden mi vuruyorsunuz? Nereden vuruyorsunuz? Öl canım. Teşekkürler. Level'ımızı da aldık. Bir araç kitabı daha. Güzel. Şu ayağımızın kırığı da iyileşseydi çatıdan düşe düşe orayı yaparken biraz sıkıntıya girdi. Şöyle araçlar 10 olmuş. Küçük motosiklet 20'de açılıyormuş. Neyse hallederiz. Günaydın demiştim. Sabah oldu. Sana zahmet. İkinciye hiç stamina harcamaya gerek yok. Ya teke ölüyor çoğu. Görev bitti. Kolay bitti. Ben biraz daha zorlar diye düşünmüştüm ama ve pekmezi olur. Burası kırılıyordu diyecektim. Alet özeti istemiyoruz kardeşim. Bize şu anlık demirci versen çok daha güzel olacak. Şöyle yavaş yavaş ben gideyim. Görev vereyim. Shift'e basmak istemiyorum. Ayağım ilerliyor çünkü.
Morning. I got... Well, looky here, boys.
Olur olur ondan ayağım.
We got ourselves a real live hero, and now he wants to be paid.
Şuradan bize kitaplarımızı ver. Aslında mezar kazıcı mod şeması da iş görür ama şu anda dediğim gibi bu şemayı yapamadığımız için
Look, blockhead, I'll give you some work, but you better Not disappoint.
Çalışma tezgahını, o yüzden o sıkıntı olacak bize. Gömülü malzeme istemiyorum.
I'm gonna make. Can't say I'm not surprised.
Onu yine en sona bırakırız. Şuradan görevimiz 7 oldu.
Good luck, kid.
Bunu yaparsak 8. Bugüne yetiştirebilirsek kademe 1 ödül olarak bize standart verirse demirci ocağı veya bisiklet verecek. Bisikletimiz olduğu için de demirci ocağını alabiliriz aslında. Uğraşmadan demirci ocağı sahibi oluruz. Bakalım tamamlamaya çalışalım bugün. Şu ayağın kırığı geçerse boşaltmayı da unutmuşum. Ne vardı bunun içinde? Tenceremiz buradaymış. O kadar da baktım tencereyi göremedim. Şöyle ona giden gitsin. Ekstra da şunu kullan. Bunu buraya koy. Hatta şunu koy. Şunu da açıp okuduk mu? Alet. Alet olmaz. Olmaz ama veriyor. Şu diğer verdiğini onu daha önce dikkat etmedim. Ara ara okuyoruz ondan ama Machine Tool. Ha şey. Körük, örs. Bu neymiş? Stone Grinder. En sonda bir şey var. Forge Stones. Biraz detay olmuş orası. Ama hallederiz diye umuyorum. Demirci dünyası çok güzel. İki tane birden çıktı. Ama önce görevleri tamamlayalım dediğim gibi demirci ocağını verirse boşuna abla. Ana ekrandaki abladan galiba. Neyse demirci ocağı çok fazla malzeme istemediği için onu yapabiliriz. Abla korkunç bakıyorsun ama ya. Yüzüne de bakmak istemiyorum. Kusura bakma da. Kaç canım var? 47. Ölür müsün? Teşekkürler. Ve yavaş yavaş dolaşalım. Şunu kullanabiliyor muyuz acaba? Kullanma yok. Temeli de yarım bırakmışsınız. İçi toprak, dışı beton. Sen ne ara dolaştın arkama? Sen de ölür müsün? Ölmezsin de. Gel bir tokat daha atarız. Ensene doğru. Öldün mü? Aa, ölmüş. Son 13 dakika. Şurada bitseydi iyiydi ya.
Ver güzel bir şey. Çığlıkçı mı? Ne alaka? Ha, buradan çığlıkçı düşebiliyor. Ablacığım kusura bakma. Bağırmadan halledelim seni. Evet, bir level'ımızı daha aldık. Oradan mı çıkıyoruz? Buradan mı? Bura kilitli değil gibi ama. Senin burada ne işin var? Tükürükçü. Beni zaten buraya çıkartacaktın sen. Bir kişi alt katta mı kalıyordu? Şuradan 600 canı var derken düştük. Bir sana, bir sana. Güzel. Level'ımıza bakalım. Zekayı ne yapabiliyoruz? 3. Şöyle 5 yapsak. Zeka uzmanlığı için 10 istiyor. Önce bunu 10 yapacağız o zaman mecbur. Sonra cesur maceracıdan yürüyeceğiz. Bu 5 level için 10 istiyor. Cesur maceracı da çarp bu çift görev ödülü için. Yani bize bayağı level lazım. Boru makineli gerek yok. Teşekkürler. Seni sana takabiliyor muyuz? Takabiliyoruz. O da güzel. Bunları da okuduğumuz zaman 3 kalite scrap tool yapabiliyoruz. Neredesin sen? Toplama aleti. Şu anda scraplerden 3, sonra demir, sonra çelik, sonra titanyum. Ondan sonra Soul Reaper. Bu ne? Cleaver, Gravedigger, Bloodletter falan bir sürü. Bunlar ne lan böyle?
Güzel bir şeye benziyor. Ben yolda gelirken demirci için kaç malzemesini bastım.
Afternoon. If you bring me a cold one, I might give you a discount.
Şöyle göstereyim. Nerede bu? Bir kütük, bir de kaldırım taşı. Eve gidince kalan malzemeyi de evden hallederiz.
Congratulations. Here's your reward. Sucker.
Maymuncuk sıkıntımız yok. Üzerimizde hiç vitaminimiz yok. Şu yemeği şöyle koyalım. Birer sıra kaydıralım. Buraya vitamini almış olalım. Şimdi bize seriden bir görev daha verdim.
Hey, jerk. Good luck.
Bunu yapıyoruz. Sonrasında gömleği de yaparsak kademe 2'ye geçiyoruz.
I'll make you regret this.
Bakalım 8 aynen. Bu 9 olacak. Sonra bunu yapacağız. Atom bağımlı bir tıp günlüğü veriyor. 50 dük 300 DP zincir ödülü. Yani atomu baktım. Atom diyorum, bu çıkıyor. Bununla da ilgisi olduğunu sanmıyorum. Demirci ocağı için malzememiz eksik kaldı. Bir tane deri lazım. İçeride koltuk falan bulursak oradan deriyi hallederiz. Şöyle bunda bir şey yok. Şuradan mı giriyoruz? Aynı. Son ayağımıza da 2 dakika kaldı. 2 dakika sonra biraz daha rahatlayacak. Abla çantayı buraya mı sakladım? Ulan beni buraya sokup tezgaha mı düşüreceksiniz? Tamam abla tamam. Bir level'ımız daha geldi. Şuradan 4 yaparak devam. Eğir malzemesi yok, sadece temizleme. Odunlar alsak mı? Kaçar veriyor odunu? Güzel veriyormuş. Alalım bunları da. Beleşten 500 odun. Bu deri mi kumaş mı veriyor? Bize deri veren bir şey lazım. Sen ona lan yüksekte kaldık. Hadi bunları da alalım.
Sen de ona öl. Hepiniz bir anda nereden duydunuz yine? Abla o nasıl tip? Ya bu da biraz fazlaymış. Yok, hasarlar düşük mü diyeceğim, değilmiş de. Sen de aradan çık. Burada alacak başka bir şey yok. Kır da yüz yüze konuşalım. Vur bir daha. Yaparsın, son vuruş. Hoş geldin. Ayağımız geçmiş şükür. Biraz daha seri hareket etmeye başlayabiliriz. Huyu ne huyu. Düşeceğinden utan abla. Geçmiş olsun. Ver bakalım ne veriyorsun. Bize deri veren bir şey ver. Olmazsa aşağıya bir tur daha bakacağım. Gözümde kaçmış olabilir belki. Demirci güzel. Bu da güzel. Bunu da kürek yapınca küreye takarız. Böyle bize polimer, kumaş, mumaş. Bunlar kağıt mı veriyor? Kağıt veriyor. Deri ne verebilir acaba? Koltuk, masa, sandalye. Aşağıda bir şey var mıydı ekstra? Burada bir ekstrası yok. Hayır, vurma bu. Ele alınabilenlerdenmiş. Yolda bulacağız artık ya. Şu buradan polimer aynı. O zaman bunu da vereyim. Son görev olarak kazı görevini alalım. Ama kazı görevini almasak daha iyi olur sanki. Şu anda küreğimiz yok. Tahta kürek yapabiliyoruz. Taş kürek neyse işte. Onunla da kazı işi biraz uzun sürebilir. Bakalım görevleri bir sıfırlayalım. Daha mantıklı bir görev denk gelirse ona gideriz. Bu neymiş? Abi, abi, abla dur. Senden ara ara çıkıyor böyle karşılıklı. Sen kafadan hasar az mı yiyorsun acaba? Kaskın olduğu için. Dur dayıcım, burkulmamız yeni geçti zaten. Bu tamir edilebilen bir şeye benziyor.
Tamam artık. Şımarma, öl. Tamir de edilmiyor. E'ye de tıklanmıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam. Ben gideyim bakayım yeni göreve. Kademe 2'ye geçelim. Ver bir üretim beceri daha.
How did you get? Well, looky here, boys. We got ourselves a real-life hero, and now he wants to be paid.
Meşin tool. Bu da işimize yarayacak. Otomatik silahlardaki neymiş? Çatışmalarda hayatta kalma, cart falan. Biz diğer kitaplardan devam edelim. Gömülü malzeme. Burayı bir sıfırlıyoruz. Lan benden bir şey almadı değil mi bu? Para mara vermedik yanlışlıkla. 580, 355.
So, come to think of it, unbelievable. Oh, what are you standing there for?
Hadi bunu alalım. Saatte 8'e geliyor ama geceye kalacak gibi iyicene.
Don't you have work to do?
Bakalım bir inşallah yine hallederiz sıkıntısız. Üstümüz çok ağır değil. Eve gidip üst boşaltmayla uğraşmayalım. Seriden gidelim, görevi halledelim. Haydi bakalım. Şöyle seriden burayı da halledelim. Yemek kitabı olur. Seninle yok, seninle daha önce karşılaştık. Sen de benim arkamdan dolaşıyorsun. Ama birbirimizi takip ediyoruz. Kimse yok mu? Ben paranoya oldum. Manyak herif. Vallahi takip ediyormuş. Aklımı aldı deli. Ama bu Freddy, senin mermini bıraktık mı biz? Ulan ne Freddy'ymiş harbiden. Adam üşenmemiş, takip etmiş arkamızdan. Burada deri bulabilir miyiz acaba? Deri yok. Benim kasma. Çok da iğrenç bir yüzüm var. Kusura bakma. Ölür müsün? Ölürsün. Odunları da alalım. Evi geliştirmek için bayağı odun lazım olacak bize.
Buradan aşağı mı indireceğim bizi? Evet, iyice level almaya başladı, güzel. Hasarı da ona göre güzelleşiyor. Sen ona ölürsün. Teşekkürler. 840. Orada iki tane var. Birinde kulakları görünüyor. Yani kol menziline göre atağını da biraz büyük yapsalarmış güzel olurmuş ama bayağı zor olurmuş. Teşekkürler onu düşünmediğiniz için. Ya da düşünüp zor olacağını bilerek yapmadığınız için, her neyse ama tekrardan teşekkürler efendim. Şöyle bunu da alalım. Son görevimizi de halletmiş olduk. Gidelim bakalım kademeye ödül olarak ne verecek. Modlarda belli olmuyor çünkü vermeyebiliyor veya başka güzel, güzel bir şey de verebiliyor. Üçlüyü takarız ama. Şunda tekli var. Buna şunu ekleyelim. Şunları da okuduk mu? Tamamdır. Ama görevi vermeden önce şöyle bir bunda level atlamak üzereymişiz. Şunu öldürüp bir level atlayayım ben. O ne lan? Sen efekt değilsin. Ona eminim. Şunu öldüreyim ben, level'ını atlayayım. Görevi sonra beraber veririz. Ver bakalım ne veriyorsun?
Wipe that smirk off your face. Doing one job doesn't make us pals.
Balyoz, tahta, maymuncuk.
Got it?
7.62, 7.62 olur. Bisikletimiz var. Toplayıcı olabilir ama istemiyorum. İngiliz anahtarı. Şu an hiçbir aracı parçalayamıyoruz. İngiliz anahtarı en mantıklısı gibi duruyor. Efendim bunu da aldık. Özel iş kaç metre? 800 metre. İyi, çok uzak değil. Özel işe gidebiliriz. Şurada derimiz eksikti.
Well, look who decided to show their face again.
Bir tane deri bakalım. Satıyorsundur inşallah.
Deri güzel. Bir tane versen yeterli. Bir tane eksiğimiz var zaten.
A sale is a sale, even if it is to a scumbag like you.
Demirci ocağını da kuralım. Bölümü burada bitirelim. Uzun sürebilir diye kapatmıştım. Güzel 20 saniye sürüyor. Şuradan üzerimizi fazlalığımızı boşaltalım. Biz boşaltana kadar demirci ocağımız da olur diye tahmin ediyorum. Şöyle şimdilik yine rastgele koymaya devam. Sen buradasın. Şöyle bal da üzerimizde dursun. Sen de üzerimize ekleyelim. Hatta şu bloğumuzu da normal şeklinde bir çevirelim. Acil lazım olursa. Demirci ocağı. Bunu şuraya yaslasak olur aslında. Şöyle tezgahtan da çok uzak olmasın. Şurayı kıralım. 2K istiyor zaten. Şuraya koyalım.
Trader Rect is closing shortly, so finish your damn business or come back tomorrow.
Sen 12'de mi kapatıyorsun? Ben kapatmıyorsun diye biliyordum ama belki 12'de kapatıp 3'te 4'te açıyordur.
You're still alive.
Sesini ilk defa duyuyorum. Şimdi bu da güzel. Biz burada örs bulmuştuk. Evet. Örsümüz de burada. Buraya balyoz koyduruyorsun. Pota koydurmuyorsun. Pota neye lazım ki? Dövme demir, titanyum, copper, zinc, quartz, scrap zinc, scrap falan filan. Güzel malzemelerimiz var. Yavaş yavaş eritmeye de başlarız. Bunları da üretiriz. Bakalım diğer bölüme neler olacak. Hoşunuza giderse beğenip yorum yaparsanız, bir daha abone olursanız beni büyük desteklemiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.